Şirk, Allah'a ortak koşmak demektir. Zatında, fiillerinde, sıfatlarında ve kullukta Allah'a eş, benzer veya denk bir varlığı görmek, Allah'a ortak koşmak demektir. Yalnızca Allah'ta bulunması gereken bir takım özellikleri başka varlıklara vermek de şirktir. Mesela Allah Teala ezeli ve ebedidir. Ondan başka bir varlıkta da ezelilik veya ebedilik özelliklerini var kabul etmek, o varlığı Allah'a ortak koşmak demektir. Aynı zamanda Allah Teala varlığı kendinden olandır. Bir başka varlığı da Allah'tan bağımsız olarak varlığı kendinden kabul etmek, o varlığı Allah'a ortak koşmak demektir. Aynı şekilde Allah Teala her şeyi bilendir, her şeyi görendir ve her şeyden haberdar olandır. Bir başka varlığı da her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeyden haberdar olan, çağırdığında yardıma koşan ve her şeyi etraflıca kuşatan biri olarak görmek, o özelliklerde onu Allah'a eş, benzer veya denk tutmaktır ki şirk de tam manasıyla budur.